Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte duvarsız köyümde oynayacağız. Uzun zamandır bu köye girmiyordum. Aslında mailler arasında dolaşırken yanlışlıkla girdim ve uzun zaman girmeyince de Clash of Clans bir animasyon getirdi ya geçenlerde. O animasyon karşıma çıktı. Onu maalesef size izlemet, izletemedim. Onu bir geçeyim, daha sonra köyden çıkarım dedim. Ve arkadaşlar bir baktım köy bana deli bir ganimet verdi. Bakın burada burası ganimet arabası on milyondu ve şu anda ben birazını topladım. yedi buçuk milyon altın, sekiz hatta dokuz milyona yakında bir iksir kaldı. Bugün sizlerle bunu harcamak istiyorum. Hatta hepsini harcayabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Ama arkadaşlar harcayabildiğimiz kadarını harcamak istiyorum. Ganimet boşa gitmesin ve duvarsız troll köyde sizlerle birlikte bir video çekelim dedim. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Eğlenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla bu köyde video gelmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bu ganimeti bugün hepsini harcayamam. E, birazını da diğer videoda harcamam gerekiyor. Bugün ben neler yükselteceğim, onun devamını da sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Bugün şöyle bir havanları yükseltelim isterseniz. Bir tane havanımı basayım. En yüksek ne yükseltilebiliyorsa zaten köy binası sekizi fulllemeye çalışıyoruz. E, daha sonra burada bir tane daha havan varmış. Bunu da bastım. Full havanlarla gitmeyelim. Hatta şurada bakın bir şey daha geldi. Laboratuvardan çok fazla gürültü geliyor dedi. Sanırım büyücüler bir araştırmayı tamamladı. Evet, hatta o nasıl bunlar tamamlandı ya? Ha, bizim komple yükselttiklerimiz galiba. Ben yokken onları nasıl yükselttiniz? Başka bir araştırmayı başlatmak için yeterli kaynağımız var mı? Bir bakalım. Var. Var abi, var. Yeterli kaynağımız var. Ama buradan ne yükseltsek diye bakıyorum. Kaynak var da depo var mı? O yok işte. Depo yok abi. Neyse buradan büyücüyü bir basalım gitsin bakalım. Burada kışlalarımız varmış. Birlikler geri dönmene çok sevindiler. Teşekkür ederim canım. Orduların bir süreliğine çok daha hızlı eğitileceğine eminim. Hemen bir ordu eğitmeye başlayalım şef demiş. Ve buradan ben direkt en son kullandığım, ne zaman kullandım onu da bilmiyorum ama o orduyu bastım. Hatta bakın savaş günlüğümüz bile yok. Bize ne saldıran varmış ne de bizim saldırdığımız. Ee, buradan kral ve kraliçeyi de yükseltebiliriz aslında ama abi gerçekten deli ganimet var ya. Deli ganimet. Diğer köylerinde de bu videoyu çekeceğim. Ee, gelecek yakında onlar da. Şimdi buradan biraz daha ganimet toplayalım arkadaşlar sizlerle birlikte. üç buçuk milyon bir altınım oldu tekrardan. Şimdi bunu neye harcayacağım onu düşünüyorum. Aa, burada okçu kulesi varmış ama basamıyoruz maalesef. Başka ne varmış? Havanları yükseltebiliriz ya. Ya da büyücü kulesi ne kadar istiyorsun? bir yedi yüz istiyor. Bomba kulesi üç buçuk istiyor ama depolarımız maalesef yetmiyor. O zaman ben buradan bir tane daha havan basıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan tekrardan geldim. Havanı tekrardan bastım. X'i şu anda elimde kaldı. Çok kötü oldu. Buradan bunu bitiremiyoruz. Aslında beş yüz elmas versek mi ya? beş yüz elmas versek mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Bir şey daha yükseltelim çünkü iksir elimizde patlayacak. Ben vereceğim ya.
Bu videoya değer abi. Bu kadar ganimet var. Bu videoya değer bence. beş yüz elmasımızı verdik ve buradan tekrardan bir şey daha yükseltmek istiyorum. Okçuyu yükselteceğim. üç gün sonra bu da boşa çıkacakmış. Demek ki üç gün sonra yeniden bu video çekebilirim arkadaşlar. Hatta burada inşaatçıya bir şey diyor. Sen yokken inşaatçı bir şeyler inşa etti. Ne inşa ettin paşam? Onaylamak için burayı imzala, burayı da ve burayı da diyor. Oha, bunları nasıl yükselttin? Abi bunları oyun kendi kendine mi yükseltti ben yokken? Şaka yapıyorsun ya da ben yükseltmişimdir ya bunu. Oyun kendi kendine yükseltebilir mi? İnşaatçının gelecekte yapabileceklerimizle ilgili planları da var. Biliyorsunuz arkadaşlar, kendi kendisine mi yükseltti yoksa ben mi yükselttim bunları? Yorumlar kısmında lütfen yazın. Çok merak ettim şu anda. Nasıl oluyor anlamadım. Kendi kendine kafasına göre bir şeyler yükseltebiliyor mu bu köy? Gerçekten biraz da gelişme var gibime geldi ama neyse. Sıkıntı yok. Şuradan bir tane savaşa gidelim o zaman. İnşaatçılarımız dolu zaten. Arkadaşlar diğer videoda ne yükseltelim? Lütfen yazın yorumlar kısmında. Bu videodan bu kadar benden. Ama diğer videodaki yükseltmelerimizi de lütfen yorumlar kısmında yazın. Ne yükseltmemi istiyorsunuz? Havanlar bitecek. Topları mı yükseltelim yoksa büyücü kulesini mi yükseltelim? Bir de laboratuvardan da ne yükselteyim onu da yazın. İsterseniz böyle bir hafta sonra falan atayım. Ben biraz depoları geliştireyim. Öyle yapalım ama siz bilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde. E, videoları siz izliyorsunuz arkadaşlar. Siz ne dersiniz yorumlar kısmında, onları yükselteceğim diğer videoda. Madenlerde ve toplayıcılarda ganimet olan bir köy gelirse çok da hoş, güzel olacaktır. Bu arada ganimeti de almadım. O ganimet arabasında dursun, gitmesin bir yere, onu kaybetmeyelim. Elmasımız da gitti ama beş yüz elmas hala e, karnım yanıyor ona. Evet arkadaşlar, tam istediğim gibi bir köy geldi şu anda karşımıza. Gerçekten efsane oldu. beş yüz bin iksir var, üç yüz bin de altını var. E, nasıl yapsak acaba buraya? Alt taraftan sadece iksir almak için saldıracağım. Çünkü iksir gerçekten çok fazla. Hatta iksir alırken altını da alacağımızı düşünüyorum. Şöyle birer tane bir okçu bıraksam ama orada top gördü biz maalesef. O zaman bu şekilde arkadaşlar buradan barbarlarımı bırakıyorum. Hatta barbarları da geçtim. Hatta aynen biraz bir barbar okçu bırakayım. Arkasından kalan goblinleri bırakacağım. Goblinler içeriği patates ederler diye düşünüyorum. Şöyle üç taraftan goblinleri bırakıyorum arkadaşlar. Bir öfke, bir şifa bıraktım. Aman Allah'ım, şu anda coştular orada. Bayağı deliriyorlar. Yani goblinler bir de hızlı oldukları için ölmüyorlardı. Çok hızlı hareket ediyorlar. Yani canları az ama hızlılar. Yani işi bitirdikten sonra ölüyorlar. O huylarını seviyorum goblinlerin. Goblinleri sevin, yükseltin, kullanın abi. Gerçekten efsaneler. Burada şu anda kara iksir almamıza gerek yok. Kara iksir depomuz zaten full. Barbar Kralı fullleyecek kadar bir kara iksirimiz var. üç seviyesi var. Hatta laboratuvardan da bayağı bir şeyler yükseltebiliriz. Diğer videomuzu acaba kışta falan mı yükseltsek? Bu köyü kullanmak istiyorum ya. Bu köyü köy binası sekiz full yapmak istiyorum. Daha sonrasında böyle güzel saldırılar çıkartmak istiyorum. Köy binası dokuz maalesef yapamıyorum. Hatta E, bozmak da istemiyorum. Köy binası sekizde duvarsız olarak kalsın. Çünkü artık bildiğiniz üzere duvarsız köyler yapılmıyor. Yaklaşık bir dört beş senelik köy arkadaşlar bu köy. O yüzden anısı da büyük yani, e, hiç de dokunamıyorum. Bu şekilde duruyor. Umarım siz de seviyorsunuzdur köyümü. Sizin de böyle köyleriniz var mı bilmiyorum ama İnşallah vardır. İnşallah geçmiş zamanlarda yapmışsınızdır böyle köyler. Çok hoş oluyor. Çok tatlı duruyor şu anda. Yani du-, herkesin duvarı var. Sizin duvarınız yok. Ve köy binası sekizsiniz. Güzel. Barbar kralımız öldü şu anda ama güzel bir ganimet aldık ya. Şöyle savaşımızı sonlandıralım o zaman. yüz altmış sekiz bin altın, dört yüz bin iksir almışız. İksir bakımından güzel bir savaş oldu. En azından verdiğimizi çıkarttık, hatta fazlasını da aldık diyebiliriz. Şimdi şöyle bir gelelim, bir lige yerleştin dedi bize. Tamamdır, ligimize yerleştik. Ee, buradan orduyu eğittin mi? Orduyu eğitmiş. Güzel ama şuradan gelelim. Ee, bu arada ordu hızlandırma da vermiş bize. Onu ben oyuna yeni döndüğüm için verdi sanırsam. Güzel yani, oyunu geçmiş zamanda oynayıp da bırakmış insanlar oyuna geri döndüğünde oyuna alıştırmak için güzel bir strateji kurmuş küres, e, Supercell. Küresel diyordum. Küresel de olsa gelse keşke oyuna ama gelmiyor işte, getirmiyorlar. E, şuradan gelelim. Bir de bağış alalım arkadaşlar. E, inşallah boştur kalan. Güzel, boşmuş. Hemen buradan isteğimizi atalım. E, özel istek mi attım? Yok. Güzel. Tamamdır. Ne attınız? E, balon attılar. Güzeldir. Tamamdır. Şöyle hemen ayrılalım. Teşekkür etmeye vakit ayırırsak atıyorlar abi direkt. O yüzden hiç direkt ayrılıyorum. Bir savaşı daha gidelim bakalım. Bu sefer dev falan var. Devin yanına balonlar bence efsane on numara beş yıldız olurlar. İnşallah bu sefer daha fazla ganimeti gelir diyeyim. Şöyle arkadaşlar güzel bir köy bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, saldıracağım köyü buldum. Ganimeti gayet güzel ama köy çok çok fazla kolay. Yani birkaç tane böyle köy geldi, onları geçtim. Ama şimdi buna da saldıracağım yani, artık fazla aramak da istemiyorum. Gelmez falan, sonra pişman oluyorum bu tarz köylerde. Size de oluyor mu bilmiyorum ama böyle hani geçiyorsunuz ya daha iyisi bulacağım diye, ondan sonra böyle on on beş dakika aratıyorsunuz ve gelmiyor o kadar iyi bir köy. Ona saldırmadım diye pişman oluyorsunuz. Ben de o duyguyu yaşamamak için, e, bu köye saldırmak istiyorum şu anda. Bakalım. E, zaten elimizde okçu barbar var sayılır. Devler de güzel şeyler yaparlarsa köyü üstleriz diye düşünüyorum. Balonlar da var zaten. Hatta balonları kullanacağım. Aynen kullanayım. Oo, balon çıktı. Abi yapma ya. Bak sana zayıf köy dedik. Güzel köy dedik. Tatlı köy dedik. Ama sen yaptığına bak şimdi. Benim devlerimi patates edeceksin orada. Oldu mu bu? Oldu mu bu bu? Oradaki zehirler falan. Evet, balonları şu anda patates ediyorlar ama bizim okçular da bayağı bir Hasar alıyorlar orada. Hemen onların üstüne bir tane şifa büyüsü atsam. Şu anda köyde havan falan bir şey kalmadı. Toplu bir şekilde hasar verebilecek. O yüzden güzel. Hemen şu balonların üzerine de bir tane şifa büyüsü atıyorum. Balonlara şifa atılır mı demeyin. Burada atılır abi. Burada atılır. Ee, kralımızın yeteneği nerede? Hemen kullandım onu da. yüzde altmışı geçtik şu an. Tamamdır. üç yıldız gelecek ya temiz bir şekilde. O klan kalesi birazcık korkutmadı değil hani ama zehirlerin olması güzel oldu. Hatta ben zehirleri silecektim. Başka bir şey atsınlar diye. İyi ki silmemişim. Çok fayda sağladı zehir büyüleri bize. Iki tanesini bir anda atınca bir tanesi dördüncü seviyeydi. Efsane oldu. yüzde seksen dokuz, yüzde doksanı geçtik. E, altta bir okçu kulesi kaldı. Onu şuradaki okçular falan e, yıkarlarsa güzel olacak. Hatta balonlar da gidiyor. Tamamdır. Güzel. Devil adında bir köyü e, patlattık. Şu anda bu Devil de çok fazla kullanılan bir isim ya. Bayağı kullanan var bunu sanırsam oyunda. E, başka nerede bina kaldı? O köşelerde varmış. Bir de bunları bekleyeceğiz. İşin yoksa bunları bekle şimdi. Neden köşeleri koyuyorsun ki? Daha bir dakika var. Hani aldım. E, aldım. Ne oldu? Yani ne oldu değil mi? Ne oldu? E, biraz daha geç bitti sadece savaşımız. Evet, evimize dönelim arkadaşlar. Yine e, alacağımız ganimeti aldık buradan da. Hatta yıldız bonusumuz da geldi. Gayet güzel. E, bizim şu an hazinemize ne kadar oldu? yedi yüz yirmi bin altınımız ve iksirimiz oldu. Bunu da artık ilerleyen dönemlerde kullanırız. Haftadan haftaya inşaatçılarımız boşa çıktıkça diyelim. Buradan hemen gelelim tekrardan ordumuzu basıyorum arkadaşlar. Şuradan zehir büyüsünü, hatta şifayı da siliyorum. Tekrardan bastım bunu. Ee, bir tane daha öfke yükseltsem ya da yükseltmeyeceğim. Tamam, öyle kalsın ya. Zehiri buraya alıp bir tane daha zehir bassam buradan. Evet, şimdi tam oldu. E neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi diğer videomuzda neyi yükseltmemi isterseniz onu lütfen yorumlar kısmında yazın bana. Ve diğer videoda onları yükseltelim. üç dört gün sonra büyük ihtimalle yeni bir bölümü daha gelir. Bu ganimeti harcamak istiyorum. Köyde bırakmak istemiyorum. Ee, eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz bana destek olmak ve motivasyon vermek için hemen aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.